Bugün benim için tarihi bir gün. Niye tarihi bir gün? Çünkü Osmanlı döneminde basılan ilk taş e, baskı pullar bin sekiz yüz altmış üç yılında basılmış. bin sekiz yüz altmış üç. Yine bizim e, tarihimizde uçurtmayla alakalı en eski bulduğumuz tarih bin beş yüz seksen iki. Üçüncü e, Murat çocuğun sünnet düğününde Simurg kuş tasarımı uçurtma uçurmuş. Böyle bir belge var. Bir minyatür bu ve Topkapı Sarayı'nda. İşte biz bu iki tane tarihi bugün birleştirdik. Yaklaşık iki yıldan fazladır e, P T T Genel Müdürlüğü üzerinde yaptığımız bir proje takibiyle Türkiye'de ilk kez pulların üzerine sokak oyunları kültürümüzün en önemli parçası olan oyuncaklarından bir tanesi olan uçurtmanın basımı yapıldı. Şu an kendi kültürümüzdeki dört tane model. Şuradan bakalım, evet. Dört tane modeli pullarda görüyoruz. Bunlar şu an P T T'nin tüm şubelerinden alma imkanına sahipsiniz. Sağ elimdeki fener uçurtma dediğimiz bir uçurtma kutu, kayıt box'ta diyebiliriz biz buna. Sol elimde bir tane yıldızlı ve fırfırlı uçurtma modeli var. Hemen yan tarafında kuleli model uçurtmamız var ve altında sivriburun veya en çok bilinen adıyla şeytan uçurtma modelinin, e, tasarımını görüyorsunuz. Bu pullar yirmi üç Nisan iki bin yirmi iki tarihinde P T T Genel Müdürlüğü tarafından, P T T A Ş olarak biliyoruz. P T T A Ş tarafından ilk kez basıldı. Türkiye'de ilk defa uçurtmayla pulları bir araya getirmiş olduk. Böyle bir çalışmayı e, projelendirmiş olmak, e, buna katkı sunmak, her ne kadar sonuçta bu işi P T T A Ş basmış olsa da proje bana ait. Böyle bir projenin altında imzamın olması bana ayrı bir zevk veriyor. Çünkü aynı zamanda bizim e, müzemizde dünyanın yüz ayrı ülkesine ait yaklaşık üç yüz tane uçurtma konulu pul var. Yani müzemizde bir pul koleksiyonu var. Uçurtma resimleri olan. İçinde hiç Türk pulu yoktu. Zaten bizim de hareket noktamız orası oldu. Ee, ve Türk pulu bastırmış olduk. Üzerinde uçurtma resimleri olan. Çok mutluyum. Önemli bir şey. Tarihi bir gün bugün.